Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz paketleri hep beraber açacağız. Bunlar hepsi bana kargodan geldi. Hatta şu gördüğünüz parfümleri aslında eşim bana bu parfümleri Brüksel'den aldı ve bunları size göstermemin sebebi de eşim bugün geldi. Bunları oradan çok ucuza aldı. Normalde burada çok pahalı bu markalar ama orada daha uygunaymış fiyatlar. Bu paketlerden birkaçının ne olduğunu biliyorum ama şunu açtım mesela, bunun içinde ne olduğunu biliyorum. Şunlarda da tahmin edebiliyorum ama o kadar çok var ki hangisinde ne var ne yok onları bilmiyorum. O yüzden beraber açacağız, beraber bakacağız.
İlk önce size şöyle aldığım küçük makyaj ürünlerini göstermek istiyorum. Bunlar L'Oreal eyeliner'ı, bu da gözaltı kapatıcısı. Söyleyemiyorum bir türlü. Bu da BB kremi ama bu da maskarası. Bu maskarayı özellikle söylemek istiyorum. Ben bunu yıllardır kullanıyorum ve inanılmaz memnunum. Şöyle biraz daha yakından göstereyim mi bilmiyorum ama L'Oreal'in Teleskop markası kesinlikle en çok kullandığım maskara diyebilirim. Yıllardır da kullanıyorum. Bunların kokusunu açıkçası çok merak ediyorum. Hani bilmediğim kokular. Öyle. İlk önce Gucci'den başlamak istiyorum. Şişesini size yakından göstermek istiyorum. Gayet güzel bir şişesi var ama kokusu nasıl acaba? Bu Gucci'nin kokusu o kadar hani kullandığım bir marka değil, fena değil diyebilirim. Normalde benim kullandığım kokular daha hafif kokular. Bu da hafif ama dediğim gibi öyle kullanırım ya, hediyedir sonuçta. <laughs> Bu da erkekler için büyük bir ihtimal. Bayan mı erkek mi onu da çözemedim ki. Yazmıyor. Bay mı erkek bay mı bayan mı? Bu erkek kokusu. Fena değil bu da. Öyle. Prada'nın Candy parfümü. Normalde eşim bu aralar Prada'ya taktı. O yüzden herhalde bu da onlardan bir tanesi. Aa, çok güzel şişesi. Bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi direkt üstünde test edelim. <laughs> Aa, çok şekerli. Çok şekerliymiş. Ama güzel. Herhalde kaldıkça daha güzel olacak.
Bu ne oluyor? Bu da bayan parfümü. Normalde bir parfüm daha vardı Boss markasında. Onu şu an gösteremiyorum. Direkt eşim kendisiyle aldı götürdü. Oo. Şişeye bakar mısınız? Kocaman. Calvin Klein. Şunun kokusunu bir koklayayım. Aa, bu da çok güzelmiş. Şişeye bakar mısınız? Kocaman. Bunları hemen alayım. Bir alttakini açayım. Şimdi sıra bu pakette. Bu pakette hemen hemen ne olduğu anlaşılıyor aslında. Çocuklar için gelen bir kargo. Bu arada elime bakar mısınız? <laughs> Her tarafı delik deşik. Tamam. Bakın bu çocuklar için gerçekten çok ama çok iyi bir set. Böyle puzzle Türkçesi galiba ama bizde puzzle. <laughs> Fransa'da olduğumuz için direkt aklıma puzzle demek geliyor. Böyle puzzle'lar var. Bu da çantası. Bir tane çanta daha. Tam gösterebiliyor muyum? Şöyle göstereyim aslında. Bir tane çanta daha. Burada da şöyle kenara bırakayım. Burada da tekrar oyun kartları var. Bakın çocuklar için çok eğitici ve öğretici kesinlikle. Her evde olması gereken bir set. Bu da böyle. Bu da yine aynı şekil. Şunu alabilirim. Şöyle kartonları rastgele neresi boş buluyorsam oraya atıyorum. Bakın çocukların daha iyi öğrenmesi için çok güzel. Gerçekten. <gasps> Allah'tan hepsini dağıtmadım. Sıkıntı yok. Hemen olduğu gibi kesesine geri koyuyorum. Şimdi bu kartonumu açıyorum. Size içinde ne olduğunu göstereyim. Bakın. Burada bir tane kek kalıbı var. Kek kalıbı var.
Bir de şuradan çıkartmama gerek yok bence. Bir tane de Ferrari'miz var. Evet. <laughs> Gerçek Ferrari olmasa da Ferrari'miz var. Bunu da bitirdik. Şöyle seni de kenara alalım. Şimdi sıra sende. Hunharca paket açılır. Sizce bunun içinde ne olabilir? Burada çoğunlukla mutfak eşyaları var. Bakın çok güzel ambalajlanmış. Şöyle hemen bırakayım. Bıçağımı da <laughs> şöyle bırakayım. Oo, bunlar bayağı bir ağır. Şöyle porselen takımları var. Şunu açayım mı? Hatta şöyle. Bakın. Çok güzel değiller mi? Çok güzeller. Ve bunlar hepsi takım. Çay saati takımı. Şöyle bir kenara alayım seni. Bu da yine aynı şekilde. Bunu açmama gerek var mı? Gerek yok bence. Çünkü ikisi aynı. Şimdi sıradakine bakalım. Bunlar da borcam oluyor ama büyüğünü mü açsam küçüğünü mü açsam acaba? Bence bir büyüğünü açayım yeter. Borcama da çok ihtiyacım vardı. Aa, çok güzel. Kesinlikle çok beğendim. Güzel. Burada da bardaklar var. Bardakları da size göstereyim mi? Şöyle takımı. Çok güzel değiller mi? Kesinlikle çok güzeller bunlar da. Burada da altılı takım var. Burada da yine aynı şekil. Yani 12 takım böyle toplamda. Şunları da şöyle kenara bırakalım. Ve en güzel, en güzeline geldik. Bakın.
Buna meyve tabağı mı dersiniz? Artık süs tabağı mı dersiniz? Sunumluk mu dersiniz? Bu da böyle bir tabak. Çoğunlukla meyvede kullanırım ben. Ama tabii insan isterse birçok şeyde de kullanabilir. Burada da yine anneme aldığım bir tane Taşfırın pizza makinesi. <laughs> Genelde böyle oluyor ya. Ve içinden hamur matı. Bu da hamur matı. Yani detaylı şunu açıp göstermeme gerek var mı acaba? Aa, aslında göstereyim. Bu biraz diğerinden farklıymış. Nasıl açacağım? Ben de bilmiyorum ama şöyle açayım. Fazla kırıp dökmeden. Bunun sanki iç kısmı biraz daha mı farklı? Yok. Üst kısmını görünce daha farklı bir şey sandım ama şöyle kartonuna koymadan kenara alabilir miyim? Etrafı da var ya, her tarafı kartonla şey yaptım. Donattım. Hadi bismillah. Sıra son kartonumda. Bunu da. Burada da yine çay saati setinin devamı. Şöyle. Bakın çok hoş bir tabak. Hemen seni şöyle kenara alayım. Sağım solum kartonlarla beraber. Burada da yine çok şirin tabaklar var. Şunlara bakar mısınız? Çok güzel değiller mi? Çok güzel. Çok güzel sunumluklar olur. Çok güzel kahvaltılıklar olur. Bu da yine aynı şekil. Altılı takım. Hatta 12'li takım. Şunlar da var ya. Yok. Aynı mı? Evet. Tamam. Bunları göstermeme gerek yok. Bunları alayım. Bakın. Bu da çok güzel değil mi? Bu da çok güzel.
Şimdi geldik en güzeline. Tabii ki pasta tabağı. Olmazsa olmazı. Bakın çok güzel pastalar bunun üstünde durmaz mı? Özellikle camlı olması çok hoşuma gidiyor. Son olarak da şöyle bir tabağımız var. Kartonunu artık. Son olarak da böyle bir tabağım var. Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar son duruma bakar mısınız? Hepsini çıkarttık. Hepsini makineye atıyoruz, yıkayacağız ve şu an gerçekten bayağı uğraştıracak bizi. Bayağı bir karton çıktı çünkü. Bunları hepsini teker teker yıkayacağız. Ondan sonra kullanacağız. Hatta yarın güzel bir sunum olursa onu da size göstereceğim inşallah.